Merhaba. Biraz gülümseyerek çıktım karşınıza ama içim gülmüyor. Biraz isyan ediyor. Çünkü size aşk sahtekarlıklarını anlatacağım. Nasıl isyan etmiş? Siz isyan edeceksiniz. Ya böyle mi bu diyeceksiniz. Aşk sahtekarlık üzerine oturmak durumundadır Türkiye'de. %90. Ama bundan aşıklar değil, bu sistemi, düzeni kuranlar utansın. Çünkü sahtekarlık üzerine kurulan aşklarından varılan son hedef yıkılmaya mahkumdur. Peki nasıl kurulur sahtekarlık? Şimdi erkekle kız bir iletişim. Burada cinsellik yok. Burada insanlık var. Ağırlıklı insanlık var. Okul arkadaşlığı var, çalışma arkadaşlığı var, komşuluk arkadaşlığı var. Yani kardeşten öte bir dostluk, beraberlik var. Beğeni de var. Niye olmasın ki? Beğeni olmasa zaten hiçbir şey olmaz. Ağız niye ben ağaca da bakmam, denize de bakmam. Ne kara oturup kömürlüğe bakarım. Beğeni yoksa niye kömüre bakayım? Daha yakınımda. Hiç olmazsa mangal yaparım orada. Denize bakarak bir şey yapamıyorum ki. O bakımdan o şeyin, beğenilerin içerisinde kişi, kadına, kız erkek birbirine dostça da olsa bir yaklaşım köprüsünü kurmak için mutlaka bunun sonucunun evliliğe gitmesi gerekir gibi bir inanç var çevrede, mahallede. Yani hala öyle de kırsal kesimde birisiyle nişanlanmış ve ayrılmışsa o lekelenmiştir. O nişanlandı, ayrıldı. Nişanlandığı kişi de uzaktan görmesi bitmiştir zaten, daha fazla yaklaşamaz. Yani gidip elini de tutmamıştır ama nişanlandı ve ayrıldı. O bir damgadır. Hele evlenip ayrılmışsa o artık yani başına yağan karı kendi erisin kadı. Şimdi evlilik vaadi ya da beraberliğe kıza umut vermezsen kız kendini kullanılmış, harcanılmış cinselliğe de girişi zaten mümkün değil. Ama evlilik olursa belki sonunda evleneceğim ya da bu yol buraya gitsin gibilerden cinselliğini de kullanmak zorunda kalır. Yani mecbur edilir. Çünkü duygular da orada. Genleri böyle şey yapıyor. Bu genlerden kimse kurtulamaz. Herkesin genleri gizli. Ben hiç unutmam. Benim bir şeyimde Sarıyer'in tepesinde denize karşı bir villam vardı, bir dağ evi. İşte şöminesi de vardı. Arada bir kız arkadaşla gittiğin zaman hepsinin ağzından aynı şey çıkardı. Şu şöminenin önüne bir postu, kaplan postu serilse, şurada sevişilse filan diye. Kardeşim kaplan postu değil de yatak de, yorgan de, minder de ya da başka bir şey, peluşlar var onu de filan. Şöminenin. Şimdi ben şu yorumu yaptım. Bu bize taş devrinden gelen genlerimize atavik bir şey.
O ateş yanacak. Mecburen yatak yorgan yok. Kaplan postunda serecek, posta erkek değil, kaplanı öldürdü hikayesi falan orada sevecek. Farkında olmadan bunu söylüyorlar. Yani 5 tane gitmiş sonra 4 değil 5 tane şey söylemiş. Ulan sözleştiniz mi? Gibilerinden. Kendimden örnek verdiğim için bir gurur meselesi yaptığımı sanmayın. İletişimler, ilişkilerin oranı insani değerleri değiştirmez. Yeter ki elinizdeki kozu iyi oynayın. Yeter ki kandırmayın. Yeter ki alışverişinize radikaller oynasın. Kaç para? Para da bakımdan, değil, duygu bakımından onun karşılığı şudur. Elma 1 kilo, al elmayı ver. Ama elmadan arakladığın zaman olmaz kardeşim. Yani bu ayrı da, ona sonra gireceğiz. Çünkü o barajda çocuk genç işte bir gördü, aşık oldu, işte onunla, pardon beraber de onunla beraber birlikte olacak. Anne baba hayır diyor evliliğe doğru gitmeye doğru. Peki ekonomik yapı bozuk, sistem bozuk. Erkek de birazcık kendini işte daha bir olağanüstü parasal marasal yönden falan, yani ben dediğim olur falan gibiler. Mutlaka bir evleneceğim kozunu, evlenelim kozunu atıyor. Evlenelim kozunu attığı andan itibaren de sahtekarlık başlıyor. Çünkü elinde böyle bir şartı yok. Ya bu koşul yok. Nereye atıyorsun kozu? Nerede? Hangi yemek? Hangi okul? Hangi para? Gibilerden. Burada bu evlilik üzerine kurulan dünya üzerinde kız hayal kuruyor. Bir yere kadar direniyor, bir yerden sonra nasıl olsa evleniyor. Fakat bu evlilik üzerine kurulan ya da cinsellik üzerine kurulan sahtekarlıkların nelerini gördüm. Bir arkadaşla bir hastam dolayısıyla tanıdık oldu, tanıştı kendisiyle. Benim de ilk Avrupa'ya çıkışım. Beraber o da defalarca gitmiş gelmiş. Hem ben ona arkadaşlık yapacağım. Benden hekim doktorum tabii yararlanacak sosyal yapımdan. O da bir arkadaş bulmanın mutluluğunda, ben de bir tanıdık birisiyle. Ya kardeşim gittik. Meğer bindiğimiz uçakta onun o kız arkadaşı bir hostes varmış. Ona seçmiş. O falanca gün gideceğiz. Ona bilet almışlar. Neyi beni ilgilendirmez. Kıza ne evlenme vaatleri. Yani kız sanki o bir hafta 10 gün, 15 gün, 3 ay sonra evlenecekler. Yani öyle bir program hazırlanıyor. Kız gitti kaptan işte bir yıllar öncesini konuştum. Şimdiki pilotlara kızmayın ne yapıyorsunuz diye. Kaptan da izin aldı. Bizi VIP salonuna öndeki kaliteli yere oturttu. İkramlar bol. Adam evli, 2 tane de çocuğu var. Şimdi ya diyorsun nasıl oluyor bu? Ya boş ver be doktor ya diyor. Tapusu benden mi sorulur, parasını ben verdim diyor. Bu da böyle işte. Kız da bakıyor ki adam çok sahtekar ha. Öyle sahtekar ki Bu piyasayı allak bullak ediyor. Kendisi satış yaptığı malzemesinin yanında bir tanesi eğer dükkan açarsa benzeri bir şekilde derhal kendi mallarını satış fiyatına satıyor. 3 ay sonra adam kapatıp gidiyor. Satış fiyatına. Orada 50 lira, burada 25 lira, 28 lira. Yani 3 ay, 5 ay sonra adam kapatıp gidiyor. Doktor bey diyor, ha doktor diyor, doktor bey demez. Ya doktor diyor, ticaret böyle diyor. Acımasız olursan kazanırsın filan. Bu acımasızlık benzer insanlarda şey oluyor. Ve bu evlilik, gene bu arkadaştan bir başka örnek vereyim. Hayatını anlatıyor bana. Bir kız almış arabasına, getirmiş garson yerine. Gece saat 2'de ya demiş ben burada uyuyamadım. Gidelim evimde uyuyalım, rahatlayalım. Burası bana biraz alışık olduğum yatak değil filan. Al sen kızı arabaya. Götür ta İstanbul'un bilmem işte bilmeyenler için söylüyorum. Levent'in ötelerinde Ayazağa'da bilmem ne. Arabanın kapısına bir tekme kıza, kız dışarıya. Ve atladığı gibi arabaya. Oğlum dedim yazık. Yazık. Yani yalnız ne yapacak orada? Başkaları olur tecavüz. Ya doktor bilmem nenin hesabını ben mi vereceğim? Sonra da onu bir defa daha görmüş. Meğer kız bir yerde memurmuş. Bu şeyler sizi korkutmasın. Böyle olaylar binde bir, 10.000'de bir de çıkabilir. %50 de çıkabilir. Ama evlilik vaadi ağzından çıkan herhangi bir kişiye, özellikle genç kızlar, daha baştan perdenizi çekin. Daha baştan kendisini hırpalayın. Nereye evleniyorsun ya diyorsun. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Nerede? Seviyorsanız arkadaşlar. Fakat evlilik üzerine de kızlar da evlilik üzerine şey yapıyorlar, yatırım yapıyorlar. Çünkü ailedeki baskıdan bir kurtulsa, delikanlı el ele verse, okula bir gitseler, akşam yemeği kim yapacak peki? Yarın çocuğun olursa onu kim kucağına alacak? Aşkı aşk olarak yaşıyor çocuklar, insanlar. Aşka menfaat ya da başka türlü bir kaynaklar girerse, kaynak demirler birbirine kaynak yapıyor, mutlaka günün birinde o patlayacaktır, mutlaka çözülecektir. Bu evlilik konusundaki sahtekarlıklar. Ya muta evliliği sahtekarlık değil mi? Yani adam evli, gidiyor parasını veriyor kadına, 3 aylığına nikah kıyıyor. Nerede? İran'da. Ve bu dinin şey altında, inancın koruması altında. Böyle bir olay var. Yani kadın kötü yola düşmüş bir kadın olmuyor. Gidiyor orada süreyi daha da kısaltabilirsin. 3 ay yakına da indirebilirsin. Ya da şimdi aşksan, karın varsa, eşin varsa, çapkınlık da sana toplumsal olarak çok fazla hoşgörüyle bakılmıyorsa, ha bir parantez açalım, Paralılara hoşgörüyle bakılıyor. Yani insanlar, sıradan insanlar paralının yaptıklarını kendileri yapamadıkları için kendi özlemlerini onun yaşatmasına, ya ben de olsam aynı şeyi yaparım gibilerden fazla yadırgamıyorlar. İyi ama aşklı ya da aşksız. Kadınla evlendin, ikinci kuma geldi. Şimdi burada başka bir sahtekarlık var. Sen daha evlenirken ben senin üzerine kuma getireceğim dedi. Başka türlü olmaz kardeşim. Evlenirsen evlen, evlenmezsen evlenme. Kadın 2 tane, 4 tane çocuğu üzerine kuma geliyor. Bu da kendisi içerisinde vicdanımıza karşı bir sahtekarlıktır. Sosyal düzenin aksamasına karşı, sosyal düzene karşı bir ahlaksızlık. Hatta inançlara göre de çok güzel bir şey değildir. Çünkü inançta insan incitmemek vardır. İnsanı inciten inanç sahibi olmaz, olamaz diyorum. Bugün de böyle kapıyorum.